Mahallemde Neler Oluyor programından herkese selamlar. Bu haftaki durağımız Zeytin'in başkenti Gemlik oldu. yüz on beş binden fazla nüfusu içerisinde barındıran, Marmara Denizi'ne kıyısı olan, deniz yolu taşımacılığında önemli bir liman kenti sayılan Gemlik'in farklı mahallelerindeki vatandaşlara mahallenizde neler oluyor sorusunu sorduk. Bakalım vatandaş sorunlar yaşıyor mu? Ne gibi hizmetler istiyor? Bu sorularımıza cevaplar aldık. Mahallemde neler oluyor başlıyor.
Valla Gemliğimiz çok güzel bir yer.
Neyi meşhur mesela Gemlik'in?
Valla balık yiyebilirler. Balık faslı bittikten sonra zeytinlerini alıp gidebilirler. Bunlar.
Peki sahil, deniz?
Sahil, deniz tabii. Eski denizimiz yok ama eskiden buralar hep kumsaldı. Şimdi kayalık böyle. Yüzecek yer falan kalmadı ama daha ilerlerde Manastır'dan sonra kıyılarımız var. yetmiş beş yaşındayım, dördüncü kuşak. Bir asırlık adamız aşağı yukarı. Eski adıyla Hamidiye Mahallesi, yeni adıyla Doktor Ziya Kaya Mahallesi. Orada oturuyoruz.
Peki Doktor Ziya Kaya Mahallesi muhtarından ve mahalleden memnun musunuz?
Tabii, tabii. Enver Çelik me- muhtarımız, memnunuz.
Yollar temiz mi? Güvenlik sorunu var mı?
İyi, gayet iyi, gayet iyi.
Gemlik'ten çok memnunum. Ee, ekmeği Yalova'dan yüzde elli ucuz. Fırınları, ekmeği çok güzel. Ee, saklı kent biliyorsunuz. Sahil boyu temiz, çok güzel. Ee, tuvaleti ücretsiz, temiz. Siyasetten temiz, adaletten temiz, ticaretten temiz, ekonomiden temiz. Tuvaleti var, bir de ücretsiz. Yalova'da e, tuvalete zam yaptılar. bir liradan iki lira çıktı. Yalova ile kıyasladığım zaman Gemlik daha temiz, daha hijyen, daha dürüst, daha onurlu.
Siz Yalova'dan gelen birisi olarak
kırk yıl Yalova'da yaşadım, evet.
Gemlik'e gelip buradan çok memnun kaldınız ve buraya yerleşmeyi düşünüyorsunuz.
Evet, kesinlikle Gemlik'e yerleşmeyi düşünüyorum. Kumla tarafı da çok güzel. Ee, sahilini çok sevdim, çok beğendim. Gemlik'te deniz kokuyor. Yalova'da deniz kokmuyor. Temizleme çalışıyor. Tırlarla e, denizden atık çıkarıyorlar. E, Gemlik'te deniz kokusu var. Daha sakin, daha temiz, daha güvenilir. E, o yüzden Gemlik'ten memnunum. Gemlik'e teşekkür ederim.
Merhabalar gençler. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Balıkpazarı Mahallesi.
Peki mahallenden memnun musun? Problemler oluyor mu?
Memnunum, bazıları memnun değilim. Mahallemizde çok kötü olaylar oluyor. Kavga çıkıyor bazıları. E, evimizden sesler çıkıyor. E, o gün mesela üç nokta iki mi ne deprem oldu. E, evler evler çok sağlam değil. Evler, evler filan yani çok eski mağaza evleri. O, o, o zaman bazıları memnun oluyoruz, bazıları memnun olmuyoruz.
Evler depreme dayanıklı değil yani.
Aynen değil. Mesela o, o gün oldu deprem. Bir hafta mı ne oluyor? Evler ev yani resmen yan kaydı böyle.
Anladım. Sen nerede oturuyorsun?
Yeni mahalle.
Yeni mahalleden memnun musun?
Memnunum.
Peki Gemlik'ten memnun musunuz genel olarak?
Evet. Memnunuz abla. Ben Yalova'dan geldim. Kemerköprü'de oturuyordum. İki buçuk sene orada kaldım abla. Buraya geldim. Ee, yani Yal Yalova ne- nasıl desem abla? Yalova bana daha uygun. Burada arkadaşlarım var diye seviyorum abla arkadaşlarımı. Yalova bana daha uygun geliyor.
Mahallenizden memnun musunuz?
Memnunum.
Nasıl, muhtar çalışıyor mu? Temizlik çalışmaları yapılıyor mu?
Muhtar çalışıyor, temizlik gayet güzel gidiyor. Zaman zaman kapımız önüne temizlik geliyor. Rica ediyoruz. Ondan sonra temizlikçi arkadaş e, bizi kırmıyor. E, mıntıka temizliği yapıyor, gidiyor.
Peki genel olarak Gemlik'ten memnun musunuz?
Efendim ben e, emekli polis memuruyum. bin dokuz yüz seksenden beri Bursa'dayım, şey Gemlik'teyim. yetmiş dörtten beri Bursa'dayım. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri Bursa'dayım. seksenden beri de Gemlik'teyim. seksen dörtte emekli oldum. Şu anda e, hayatımızı, yaşamımızı Gemlik'te sürdürüyoruz.
Peki daha önce Gemlik'e hiç gelmemiş birisine Gemlik hakkında ne önerirsiniz?
Gemlik'e gelmeyen kişiye e, Gemlik'e gelmesini tavsiye ederim.
Gelmemelerini mi?
Gelmesini tavsiye ederim.
Yani gelmesin.
Çünkü e, denize kıyısı var. E, Bursa'ya yakın, Yalova'ya yakın, İstanbul'a yakın. Yani her türlü e, sosyal imkanlar mevcut. Bir sıkıntı yaşamıyoruz şahsen.
Peki Gemlik'in neyi meşhur?
Hem Gemlik'im zeytinle meşhur.
Gemlik'te yaşayan birisi olarak e, Gemlik hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Gemlik halkı için centilmen, yardımsever, hoşgörülü, beyefendi bir yer yani. Atatürk'ün izinde yürüyen, değerlerine sahip çıkan bir topluluk. Kimse kimseye bir zarar yok burada. Herkes Gemlikli, Gemlik'i seviyor, insanlarını seviyor. Niye kendi kendine huzursuzluk çıkarsın ki?
Gemlik denize ulaşılabilir açısından en beğendiğim kentlerden bir tanesi.
Peki hangi mahallede oturuyorsunuz?
Doktor Ziya Kaya Mahallesi zaten merkeze yakın açısından da bence mükemmel bir konuma sahip.
Mahallenizden, muhtarınızdan memnun musunuz?
Açıkçası yerel yönetim, yani mahalle yönetim olarak muhtarların ne iş yaptığını pek bilmiyorum ama genel olarak belediye hizmetlerinden memnunuz.
Yani sokaklar temiz mi? Nasıl mahalle durumu?
Sokaklar temiz, ziyadesiyle temiz yani. Şu an bile sahilde bir tane bile çöp bulamayız. Ara sokaklar düzenli, periyodik olarak temizleniyor zaten. Herhangi bir problemimiz yok.
Memnunum. Elazığ'da buraya geldik, ekmeğini yiyoruz, çalışıyoruz. Evet, memnunum.
Peki hangi mahallede oturuyorsunuz Gemlik'te?
Doktor Ziya Kaya Mahallesi'nde oturuyorum.
Mahallenizden, muhtarınızdan memnun musunuz?
Allah razı olsun, hepsinden memnunum. Ve memnunum. Bir şikayetimiz yok efendim.
Nasıl, sokaklar temiz mi? Güvenlik var mı?
Çok çok güzel, çok çok güzel. Ben memnunum.